Merhaba canlar, ben Dilay. Yeni bir Genshin videosundan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Spiral Abyss'i bitireceğiz. 12. floor'unu bitireceğiz. Şimdi hemen şuradan düşman detaylarına bir bakalım. Birinci tarafta Fatui Cryo Sigil Mage ile Wayward Hermetic Spirit Speaker denen düşmanı koymuşlar. Bunların ikisi de Cryo yanlışım yoksa. Şu Ruin Scout ve Ruin Defender, bunlar zaten istediğimiz elementlerle oynayabileceğimiz düşmanlar. İkinci tarafta bu sevimli bebeleri koymuşlar. Bir de şu Mountain King. Bu Pyro ile bir yerinde vurmamız gerekiyordu yanlışım yoksa. Böyle topları falan spawn ediyordu falan. Sonra Pyro ile vurunca patlıyordu. Öyle bir şeyi vardı yanlış hatırlamıyorsam. İkinci tarafta da Abyss Lektörleri koymuşlar. Bunlar elektro düşmanlar. Üçüncü tarafta klasik bu Coppelius, Nemesis of Coppelius. Bu galiba Cryo yok, Cryo değildi galiba bu. Hydro muydu? Şundan emin değilim. Ice Wind demiş, pardon. Buz, evet buz. Bizim karşı elementle vurmamız gerekecek. Ya Pyro veya Elektro ile vurmamız gerekecek. Ve son olarak da ikinci tarafta Overseer Device'ı koymuş. Bu Hydro bir düşmandı yanlışım yoksa. Cryo bir tane karakter gerekecek. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken düşmanların özellikleri fazla. Benim emin olduğum tek bir şey var. O da ikinci tarafta Mavuika <laughs> oynayacak olmam. <laughs> Yani o konuda sıkıntı yok. İkinci tarafta bu arada Abyss bufflarımız da birinci tarafta karakterin sıfır enerjisi varken damage'i %75 artıyormuş ve ikinci tarafta da karakterin cryo normal atak charge atak yok pardon normal atak cryo damage'i %75 artıyormuş. Bu buffların ikisi de Skirk yeni çıkacak karaktere uygun. Ama ben şu anda zaten Abyss geldiğinde zaten Skirk çıkmadı ve yeniden çıktığında da hani patch geldiğinde almayacağım için biz bir şekilde bunu bitiririz. Karakterimiz fazla. Ama eğer takılırsam falan filan zaten yine videoya değişik ekiplerle dahil edip böyle montajlarım. Şimdi ikinci tarafta Mavuika oynayacağımı kesinlikle söyledim. Ondan eminim. Birinci tarafta Miko oynamak istiyorum. CSX karakterim tek. O her şeyi bitirecektir diye düşünüyorum. O yüzden yine Imaginarium Theater'da yaptığım gibi tıpkı CSX Miko'nun gücü adına diyerek Miko'yu koydum. Bakalım nasıl olacak? Takıldığımız yerde dediğim gibi ekibi değiştirip videoya montajı yapıp hallederiz. Elemental Mastery 80 diyor.
呪言直律令。
Seçtim. Sizde sorun olmaz.
治療しないとな。
命の重みを知りなさい。
お披露目だ。歌え、僕の名のもとに。
Tamam. Bu geldi. Yani bunun bizi yavaşlatıyor olması dışında
もみちがちら。
bir sıkıntımız yok. Yani bize şeyle vurdukça, Cryo'yla
世界を熱狂の渦に。
vurdukça yavaşlıyoruz.
すぐに直してあげましょう。
Ama doğrusunu bunun şeyle, Citlali görüyordu galiba, değil mi? Bunun doğrusunu. Skillini tutunca falan öyle bir şey vardı. Doğrusu nerede bunun? Ha, buradaymış.
風よ。
Doğrusunu 5-3 iş gününden sonra bulduk canlar.
さあ、婦人寛大だ。
Yani bilmiyorum.
雲が仮。
僕をたたえよ。
Bir tık zortladık gibi. Emin değilim.
風よ。
İkinci tarafı da görmek istiyorum Mavuika ile.
薬も毒に なり得ます。
Mavuika ile 10 saniyede falan bitirirsek sorun değil gibi. Bu düşman zaten genel olarak sıkıntı. Yani Skirk'ümüz olsa falan mesela burada oynayamayız. Sıfır enerji falan filan diyor da yani bahane anasını satayım. Çünkü Cryo düşman yani.
学のね。
みんながそばにいてくれるわ。
Nasıl oynayacağız Skirk orada?
スイッチミメよ、契約を果たせ。シトラリ。
Mavuika. Yap işini. Tamam ya, Mavuika hızlı halletti. Lan dönme lan. Gavata bak. Bana enerjimi vermedi o gavat. Burst'ümü atmak istemiyorum sana. Hadi şey yapsana. Şu phase'i değiştirsene. Heh, tamam. Buna bir taktik öğrendim bu arada. Geçen video falan izlerken. Şöyle şunun yanında durunca şuraya ışınlanıyormuş. Yani bunu bilmeyenler varsa eğer. Şöyle yaptığımızda.
じゃあ行くよ。
Tabii Xilonen böyle salak saçma yerlere giderse benim yaptığımı yapamazsınız da.
さあ、働きなさい。口封じは任せたからね。
Şimdi bu öldüğü anda direkt yanındakine geçeceğiz. Yani bu taktiği kullanın canlar, Genshin oynuyorsanız. Güzel taktik. Video izlerken öğrenmiştim. Mavuika hala dönüyor bu arada sevinçten. Birazdan bakalım Seahorse'la bilmem neyle kapışırken hala dönebilecek mi? Çünkü o cidden bizim bir yerlerimizden kan alacak o düşmanlar.
もみちがを。
光り輝くがいい。
すぐに直してあげましょう。
Şu anlık güzel. Oo, bu geldi. Tamam. Sen basitsin bu arada bence ya.
舞。雲が。
Yani şu Pyro ile vur diyeceksin bana birazdan. Ama sorun değil.
さあ、夫人寛大。
世界を熱狂の渦に。
Pyro atak yap diyor. Bil bakalım kimin Pyro karakteri yok.
治療しないとな。
Pyro karakterim olmayabilir ama CSX Mikon var. O sayılır mı?
風よ。
Güzel vurdu.
すぐに直してあげましょう。
Benim şu sağda yemek şeyinde niye bu arada yumurta seçili onu merak ettim.
もみち ば散ら まく おしん。
Benim açık dünyada... Aa, Miko öldü. Wow. Demek ondan yumurta seçiliymiş. Bakayım yumurta seçili mi hala? Evet, Miko öldüğü için yumurta seçili. <laughs> Benim Miko'nun öldüğünü anlama şekli peki.
よう やくは口に見え。
Yumurta niye seçili? Bil bakalım kim ölmüş yani.
夫人寛大です。風の歌、雲の行くごと。
Benim Miko'yu GG etmişler. Ben fark etmemişim.
僕の名のもとに 世界を熱狂の渦に。
Xilonen olsa aslında. Çünkü benim Xilonen C2 R1 olduğu için birazcık daha etki ederdi ama Mavuika oynadığım için öbür tarafta biraz daha damage'im düşüyor.
よ うやくは口に見え。風の雲の行くごと。
Pyro'yu swirl ettik bu arada. O bize vururken. O iyi oldu.
治療しないとな。
さあ、夫人。
Bize birazcık
お披露目だ。光り輝くがいい。
overload damage'i falan yapar. Pyro ile vurdukça.
来光意図美しきかな。
İkinci tarafta ne vardı? O Seahorse bilmem ne vardı değil mi? Bilmiyorum, bu pek olmadı gibi.
借りな。
Ama öbür tarafı Mavuika ne kadar hızlı yapacak onu bilmiyorum.
すぐに直してあげましょう。
Çok uzun sürdü.
僕の名のもとに。
Bilemedim. Bir dakika bilmem kaç saniyemiz kaldı yani.
全力攻撃だ。
スイッチミメよ。契約を果たせ。シトラリー、イチパパ、ゴー。
Seni Pyro ile kıracağız.
さあ、働きなさい。
Aslında o kadar kötü değil.
みんなは俺が守る。くらえ。
Evet kötü değil. Bennett CSX olduğu için Mavuika'nın bu saldırıları da şeye dönüşüyor.
手加減なしよ。
Yo, olur bu ya. Yaparım ben bunu.
響け、学の目。
みんながそばにいてくれるわ。
Olur bu, evet, yaparım ben bunu. Mavuika zaten Shield'den çok güzel vuruyor. Baksana 68 vuruyor yani. Ama sen yukarıya gidersen olmaz.
働きなさい。
Aşağı iner misin? Ay ananın bilmem neresiyle bir şeyler yapayım yani. Oraya çıkmasan yapmıştım ya. Oraya çıkmasan yapmıştım yani. Neyse. Yaparım ama denemem lazım. Bir de birinci tarafı biraz daha hızlı oynamamız lazım. Gerçi nasıl hızlı oynayacağız onu da bilmiyorum da. Bakayım başka. Normal ve charge attack damage dediği şey direkt hani şey yani. Boş bir buff. O da bir sıkıntı.
みんながそばにいてくれるわ。
Yani şöyle yapabilirim. Düşündüğüm. Miko'yu Hyper Bloom değil de Overload oynasam mesela. Ama Overload ekip kursam mesela Chevreuse desek. Şey desek. Bir onu deneyeceğim. Çünkü lazım bize bir Pyro karakter. Şöyle yapacağım. Overload supportların yarısı şeydi ama işte onu nasıl yapacağız? Xiangling'imiz var gerçi. Buraya Bennett değil de Sucrose koyabiliriz gerçi. Şöyle yapalım. Miko, Chevreuse. Bize bir Pyro daha lazım. Bennett Xiangling yapalım. Bence bu olur. Bir deneyelim. Böyle oynayalım bir de.
私と仲良くしたい。
呪言で有限なる来光。
Yanlış yaptım. Şeye geçeceğimi.
直呪言。
全力攻撃だ。
話が通じないなら。
律令。
動くな、投降しろ。
直。はっ。来光意図美しきかな。呪言。律令。呪言。や。律令。
みんなは俺が守る。
料理の時間だよ。
直。
師匠の技を食らいなさい。
武器を捨てろ。律令。直。はっ。はっ。や。
Kolay düşürdük.
律令。
それ。
直。はっ。
これは必要な武力だ。
みんながそばにいてくれる。
有限なる来光。呪言。律令。呪言。
Böyle daha iyi oldu.
律令。はっ。
動くな。
Böyle çok daha iyi oldu.
グオパー火よ
Tam Xiangling'in burst'ünü de sakladık galiba.
燃え。山の地。
へ6308式ユニット。悪用の力を思い知りなさい。
太陽の方向を。
Deminki taktiği yapacağım yine. Şunu düşüreyim de bir.
吸引テスト開始。
Şu şeyin Sucrose'un burst'ı atayım da.
7 号式モジュール。安全 距離確認。吸引。じゃあ行くよ。
Neyse ben sana bir rotation daha yaparım ya.
さあ、働 きなさい。シトラリン、イツパパ。
Şöyle gelin bakayım şuraya bir siz.
不浄を焼き尽くす。どよめく神学。
安全距離確認。悪用の力を思い知りなさい。うん。
Güzel. İyi oldu bu. Yine Mavuika dönmeye devam ediyor. Bakalım demin takıldığımız yere geldik.
呪言、直、律令。
Xiangling'in burst'ünü saklayamamışız bu arada.
最後の警告だ。投降しろ。
みんながそばにいてくれ。
師匠の技を食らいなさい。
直、律令、直。
Aslında bir Iansan'ım olsa var ya burada acayip güzel olurdu ya. Çünkü Circle'ın içinde kalmam gerektiği için şeyle Miko daha bir hareket ettiği için pek işimize yaramıyor yani.
武器を捨てろ。呪言、振動の権限。直、律令、ふむ、遊びすぎた。
Ama ne? Oha! Miko'ya tek attı. O da iyiymiş. Miko'ya direkt tek attı yani.
直、呪言、律令。
Yine aynı zamanda mı olacak?
みんながそばにいてくれるわ。
動くな。これは必要。呪言、は、面倒、は、直。
Hadi birkaç saniye erken olsun. Tamam. Bir 20 saniye falan daha erken oldu galiba. Şeyin enerjisi niye yok ya? Citlali'nin.
超拡散形態。
Pyro'yu swirl eder misin?
吸引 テスト開始。
Pyro'yu swirl et hadi.
手加減なしよ。
Elektro'yu swirl et de mükemmel.
シトラリン、イツパパ、そうよ。
Ben sana burst atarım ya. Tamam. Şöyle bir tekerlek darbeleri.
わけ、山の地。
6308スイッチミメよ。契約を果たせ。
Abi Citlali'nin burst'ü niye ihtiyacım olduğunda yok? Ne oldu bu kıza? Deminden beri.
口封じは任せたからね。うん、じゃあ行くよ。うん。
Aa, yukarıya gitme.
吸引テスト開始。シトラリン、イツパパ、そうよ。
Hallettim galiba. Hadi. Kaçma. Süper. Güzel. 3'e geldik şimdi. 3'te ne vardı? Defense eksi atak. Atak ver bana direkt.
呪言、律令。
Ha, bunlar hatırladım.
武器を捨てろ。
全力攻撃だ。
師匠の技を食らいなさい。
呪言。直。はっ。せ。呪言。はっ。来光意と美しきかな。律令直。せ。
燃えろ。みんなは俺が守る。
料理の時間だよ。
Chang'ın gelecek mi senin burst'ü?
投降しろ。
話が通じないなら。
律令直。はっ。
みんながそばにいてくれれば。
グオパー、嫌だ。
律令直。
Ay, Bennett'in ne biçim az canı var.
や、呪言。
Bennett ölme.
や
振動の権限。律令呪言。
全力攻撃だ。
あざ痛いよ。はい。
動くな。律令呪言。せ。これは無駄な抵抗を。
Tamam. 1,5 dakikamız var. Bakalım burada nasıl olacak.
響け。学の音。
6308、手加減なしよ。と。
Tabii. Citlali'nin yine burst olmadığı için
口封じは任せたからね。
この天下で裁く。
スイッチミメよ。契約を果たせ。
bunu inşallah düşürürüz.
ああ、家に帰りたい。
Yetmiyor.
わけ、山の地。
地を這う命運の。
Yetmedi ya. Yani şeye yetmedi. Direkt şeye geçince, o cryo kısmına geçince yetmedi ne yazık ki zamanım. Öldüm yani. Neyse.
天空の端々よ。
Ay Citlali'nin burst'ü gelene kadar yani Citlali'nin burst'ü gelene kadar 6 iş günü geçiyor yani.
直、呪言。
さあ、働きなさい。
どよめく神火炎を刻め。
Zamanım var aslında, ölmesem.
スイッチにめよ。契約を果たせ。シトラリン、イツパパ、ゴーよ。
Ölmesem olur yani. Evet, ortaya getirdim. Sadece ölmemem lazım. Çünkü şeyim yok. Hani hep Cryo vuracak bir karakterim yok.
吸引テスト開始。じゃあ行くよ。
O phase'e geçtiğinde hele.
口封じは任せたからね。
Evet, tam da orası geldi.
せい。うんと。さあ、働きなさい。と。せい。えい。うん。えい。
Şunu vursam canı bayağı gitti aslında. O ne kadar çok geçiyor ya. Ya çok az zamanım kaldı, yapma.
シトラリン、イツパパ、ゴーよ。
No! Bir saniyeyle. Bir saniyeyle yapamadım. Bir saniyeyle yapamadım ya. Bir saniye, bir saniye.
律令。
6.59 oldu ya.
武器を捨てろ。
燃えろ。みんなは俺が守る。
話が通じないなら。
6.59 oldu, düşman da ölüyordu yani. Neyse, ben taktiğimi çözdüm. Şu gavatları ilk önce bir yiyeyim de.
はっ、律令。
Ebesinin nikahına gidiyorlar. Sen de öl bakayım.
動くな。
Sana kurşunu attım. Sana vurdum. Sana böyle yaptım. Xiangling'in burst'ü gelmedi.
有 限なる来。
Xiangling'in burst'ü gelmedi. Bu phase'i geçti.
律令、呪言。
Shield yaptı kendine. Çok güzel.
これは必要な武
Vurdum. Xiangling'in burst'ü nihayet geldi.
熱々でしょ。
Bennett'in burst'ün içerisindeki atamadım çünkü yok oldu tam saliseyle yani. Neyse. Vurdum. Ben çözdüm olayı. Ama tabii ilk önce Miko'nun burada ölmemesi lazım.
面倒じゃのう。呪言。直。振動の権限。律令。
Miko ölme.
直。
Xiangling'in burst'ü at.
話 が通じないなら。
At.
全力攻撃だ。想定内の。
Bennett öldü. Sorun değil. Tamam. Bennett ne yazık ki başarıya giden yolumuza kendini feda etmek zorunda kaldı canlar.
手加減なしよ。
Citlali ile iki kere E yapabilsem.
七 段式モジュール。
Şunu at bakayım.
どよめく神学。
口封じは任せたからね。
Şu phase'i bittiği anda şey yapacağım.
せい。
Mavuika'ya geçeceğim.
スイッチミメよ。契約を果たせ。いや。せい。
Şu bar gittiği anda.
ああ、うちに帰る。じゃあ行くよ。ごめんなさい。
Tabii Citlali öldü. Yani demin çok güzel denk getirmiştim de bu sefer yapamadım aynı şeyi.
これは必要な武力だ。動くな。
有限なる来。律令。
Ya tam saniyesinde geçmek zorunda mıydın ya, neyse. Tamam. Fazla zamanım var.
燃え。
せ、は、わけ。山の地、安全距離、確認、吸引って、さあ、働きなさい、無双の風。と。
Şunun ilk önce
せい。
şeyini hallettik. Tamam. Mavuika'nın burst'ı attım.
スイッチミメよ。契約を果たせ。シトラリン、イチパパ、こうよ。えい、ふっ。
Citlali ölmesin.
響け、学の目。外に出るんじゃなかった。いや。手加減なしよ。
Vur. Çok güzel. Tamam, zamanım var. Zamanım var. Yavaştan alacağız. Yavaştan alacağız.
烈日。
じゃあ行くよ。
Zaman var.
6308式ユニット、吸引。
Citlali'nin burst'ünü hazır etmem lazım.
働きなさい。
どよめく神学。
Heal açayım.
火炎を刻め。
Atmaya da korkuyorum burst'ü ya. Şimdi ya attığım anda şeye geçerse, ha geçti.
安全距離、確認。口封じは任せたからね。いや。と、えい。スイッチミメよ。契約を果たせ。はっ、いや、いや、せい。
Tamam.
太陽の方向を。
Galiba yedim bu sefer. Hayır, yine geçti.
えい。じゃあ行くよ。
分け。
Ya 20 saniye kala bunu yapmasan olmaz mıydı ya?
手 加減なしよ。シトラリン、イチパパ、こうよ。
Bitmen lazım. Mavuika Burst'ünün gelmesi lazım. İşte bu. Güzel. Bitirdik.
Yani üçüncü kısım biraz zor oldu. Uygun karakterlerimiz olmadığı için ama en nihayetinde bitirdik. Şöyle karakterlerimin build'larını göstereyim. Miko'nun build'ını değiştirdim çünkü. Diğerleri aynı da. Ama hepsini birlikte göstermiş olayım. Miko'nun build'ı şöyle. Bu crit rate'ini daha yükselteceğim. Tam istediğim şeyde değil. Kendi silahı var. Şöyle yaptım. Golden Tube'a geçirdim. CSX. Tanrıları 10 10 10. Şöyle. Bunları değiştirmediğimden hızlıca geçeceğim. Hiç ellemedim. Diğer videolardan sonra. Sonra kim vardı? Kazuha'yı kullandım galiba. Göstermiş olayım şöyle. Citlali karışık gösteriyorum. Sonra kimi kullanmıştık? Mavuika vardı. Xiangling. Başka kimi oynamıştım? Şeyi gösterdim. Citlali'yi gösterdim. Sucrose'u göstermedim galiba. Sucrose'u da göstereyim son olarak. Evet. Bütün karakterleri gösterdim galiba. Ve bir Spiral Abyss videomuzu daha bitirdik canlar. Genel olarak kolay oldu diyebilirim. Sadece şu sonda zorlandık biraz. Onun mekaniğini sürekli cryo vuran bir karakteriniz olmayınca yapması ne yazık ki zor oluyor. Bir sonraki Genshin videolarında görüşmek üzere canlar o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın.